Merhaba oyun tanrısı takipçileri, ben Ali Osman Sarıoğlu. Videoyu çekiyordum ama çekmiyormuş. Çekiyordum ama çekmiyormuş. Neden çekmiyordum abi? Abi bunlar benim başıma niye geliyor abi? Neyse, videoyu çekiyor sanıyordum, çekmiyormuş. Lanet olası pislikler. Olamaz böyle bir şey. Zaten çok da şey kaçırmadınız arkadaşlar. Ee, maden, madene girdim, demir topladım, o kadar. O kadar. Evden geldik zaten. Madene girdim, demir topladım, o kadar. Başka bir şey yapmadım. Tavşan. Allah buraya. Allah. Ölüyor mu? Ölmüyor mu? Komple. Ölüyordum. Ana. Demir. Bunu nasıl görmemişim? Oğlum oyun baklandı valla. İyi ki de çekmemiş, iyi ki kaydı almamış diyordum. Neden? Minecraft oyundan attı. Evet. Oyundan attı. İki. Heh. Bugün arkadaşlar videoyu atamadım. Aceleden çekiyorum yani, anlayabiliyor musun? Yani bu videoyu çekmem lazım. Adamım! Siktir git. Amına. Tövbe tövbe. Arkadan gelir mi? Oçe. İşte pazartesi video atamadım arkadaşlar. Bugün salı. Video yetiştirmeye çalışıyorum. İnşallah yetişir. Bak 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 kardeşim. Ne geliyorsunuz? Abi durun bir ya. Of. Abi hiç böyle zombi kesmemiştim ha. Video. Hani şu an daha iyi gidiyoruz bana göre. on altı tane. Ha, torç yaptım. Yapmış. Sizle mi yapmıştım diyecektim. Torç yaptım, torç. Aman aman ey aman ey. Patla lan. Öldüm o. Hemen devam edelim. Devam edelim. Benim tamam ey. Tamam ey. Ne diyorum ben? Ne diyorum ben? Tamam ey. Tamam ey. yirmi dört tane demirimiz var. Acıkmışım. Hı.
Daha büyük bir madenmiş. Güzel yerlere yerleştik ha. Bok çıktı bok. O ne biçim bir sesti? Vaa diye bir bağırma sesi geldi. Gel bebeğim. Akşama senin etini yiyeceğim. Vur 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 Joker vur. Kulaklara kulaklara. Gel lan. Yüzüme atlayacak daha. Oğlum niye oraya gidiyorsun? Yavrularım var. Neyin var orada? Neyin ne siki acaba? Neyin ne siki acaba? Acaba bakalım. Ya üf, maden bitti abicim. Yürü. Çık. Çık. Çekmiyor. Çekmiyor. Gören de sancak dört çarpı dört araba. La çıksana la. Aman Allah'ım delik. Evet. Evimiz neredeydi? İlk soru. Şöyle bir kaptıralım bakalım nerede. Na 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 na. Evimi gören gariban var mı? Evimi mi kaybettim? Yok. Yoksa şu karşıda mı? Ağacı da bakın arkadaşlar buradan kestim. Bazıları inanmazsa işte crafting'im bile var. Crafting. Crafting. Evimi gören var mı? Var mı da var mı? Var mı? Aa, gördüm evimi. Oley. Bir fakirin denize atlama keyfi. Hadi gidelim hemen. Hoppa. Hop bir de bir kıyıya çıkalım hemen. Kıyıya çıkalım. Hop bir de hop bir ammi de emmi. Hemen vasla gaza Ferrari'ye bağladım. Sen niye büyümüyorsun? Sen niye büyümüyorsun? Oba eve geldik, eve geldik. Hey hey. Canım canım, canım evim, güzel evim. Bakalım. Demirimizi atalım ateşe. Ateş.
Ben şunu şöyle. Üç tane yeter. Allah koy anasını ya. Ha, altı olsun. Kazmayı koydum. Şimdi gereksizleri açalım. Buna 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 buna. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koydum. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Sana koyacağım, sana koyacağım. Sana koyacağım, buna koyacağım. Buna koyacağım, buna koyacağım. Buna koyayım. Allah, ayağımı çarptım. Aha. Dur ha. Oyun kendisine geldi. Etler, et avına çıkalım. Yemeğimiz yok ya. Şu an salı zaten. Aha, akşam oluyor. Hadi lan ilk Adana merkezimizi yapalım. Patlayalım. Kopalım. Aha tavuk. Kaçma. Kaçma lan. Kaçma lan, açım. Açım diyorum sana. İnsanın halinden anlayan tavuk. Fazla uzaklaşmadan. O ne lan? He. Uçan Veletix. Başka bir şey yok. Yok, hiçbir şey yok. Aha zombi. Vaa! Allah. Kafasına uçayım dedim de. Oğlum sen kimsin lan bana vuruyorsun? dokuz level olmuşuz lan. Büyü masası işlerine gireriz inşallah diamond bulursak. Hmm, bu adadaki madenler bittikten sonra göç yapacağım arkadaşlar. Göç edeceğim. Hemen bir yatalım, sabah olsun ya. Vallahi yatalım, sabah olsun. Gangster diyor çok iyi değil mi arkadaşlar? Evet. Ama ilk bölümden Reyos öldü bile. Kardeşi iş başına. Oo skeleton. Oo tavuk. Geber. Şimdi skeleton kardeşimiz orada. Vur bakayım. Gel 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 gel. Bak kendi kendine ölecek salak. Gel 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 gel. Ya bir koydum öldü baba. Baba adama bir koydum baba. Çene buradan bura. Skeleton. Ağacın arkasına gitmeliyim. Evet, güzel bir taktik. Yavşak. Valla. Bir o yana bir bu yana sallanıyor. Allah.
Ya bir Türk olarak senin ben, senin ben, senin ben, senin ben yürü git ya. Öleceğim şimdi. Heh, bok atarsın. Ağaca bak. Yemek lazım. Yemek yok mu amına? Çiğ tavuk. Çiğ tavuk var ya. Zehirleniyor sonra yedikten sonra. Gir eve. Ya böyle dünyanın ben var ya. Al şu zombi etlerini ya. Vallahi şu yemeği koy şuraya. Olmuş mu la demir? Ula demir. Vaa, ula demir. Çıldırdım. Hemen şunları yiyelim. Hoppa. Canımız da olsun. Bakalım neyimiz var? Okumuz var. iki, üç, bir. Heh. Bir yay yapalım kendimize ya. Skeleton kardeşlere dersini verelim. Evet, yayımız doldu. Niye? Heh, bitti. Gereksiz bir şey var mı? Var. Şunu koy. Dur bir dur. Şunu koy. Şimdi bunu koy. Bunu koy. O değil la. Bunu koy. Minecraft da biraz deliriyor ya. otuz bir tane. Ya böyle cenabet sayı var ya. otuz bir tane meşalemiz var toplam. Ondan belki uğursuzuzdur. Onu, o biri yok edeceğim. Heh, şöyle olsun. Ne otuz birmiş abi ya. Ha, demirimiz dolmuş. Gel la. Tavuk. Tavukları pişirmişim. Bir, iki. Piş la. O pişe dururken oyun tanrısı bir şey fark eder. otuz üç tane demirimiz var. Allah'tan iki eksik değil ha. İki eksik. İki eksik hemen. Hemen hemen. Ne yapalım? Şu skeletonun gününü gösterme zamanı geldi. Hain bir tane pusu kuracağım. Evet. Skeleton vurmadan yapmalıyım tuzağımı. Evet. Yaptım. Allah'ım ok var sanıyorum elimde. Oğlum sıkıldım.
Oba! Ama okum kalmadı. Hemen gidelim yapalım bari. O skeleton orada oyalansın. Of, şey bulmam lazım. Çakmak taşı. Nereden bulacağım ki? Şu karda vardır belki. Her ihtimale karşı yayını çakmak taşı aramaya da bakar. O skeleton kardeşi işini göstermeyi ister. O skeleton kardeşi. Aa, buldum buldum. Anam ben seni çok seviyorum çakmak taşı. Baby I came and you tonight. Has it do tonight. These like animals, animals like animals. Oh. Na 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 na. Ki böyle bir şey olur mu? Oluyormuş. Dur bir kere daha yapacağım, belki olur. Yok lan, olmuyor. Olsa ne güzel olur lan. Ulan bir tane mi çıkmaz? Bir tane bile çıkmadı lan. Böyle, böyle kaderim ben. Abi çık artık Allah'ını seversen ya. on altı tane kazdım, bir tane çıkmadı lan. Oğlum var ya, ben böyle Minecraft'ın. Hala çıkmadı. Bunda bir ibnelik mi var ya? Ya sabır, ya sabır, ya sabır, ya sabır. Çıkmadı. Yemin ederim var ya, hayattan soğudum şu an. Bunda da çıkmazsa artık. Çıktı. Çıktı, bir tane çıktı. Oley. Allah'ını seversen bırak şu işleri ya. Vallahi bir yere git ya. Abi şunlar da var ya. Yürüyün gidin nereye gidiyorsanız. Bizim ev neredeydi? Bizim ev neredeydi? Şu köyün içindeydi herhalde. Bir tane yeter ya. Dört tane verir belki. Nerede la bizim ev? Bizim evi buldum. Ha, inek. İnek bak. Geber pislik herif.
İneklere pislik dediğim doğrudur. Mal mısınız? Mal mısınız? Mal mısınız acaba? Mal mısınız? Mal mısınız? Mal mısınız acaba? Hemen bir tane bok gibi şarkılar söylüyorum ya. Hoppa. Gelelim skeleton kardeşimizin işine. Orada mı o lavuk? Kazdım tuzağa geçeyim. Hı. Bak şimdi mala bak. Mal. Ha, gördüm. Oba! Bu kadar uğraş sonrası ne koydum be? Abi var ya. Uf. Çok manyak koydum ama var ya. Bir koydum baba. Çene buradan bura. Bir koymuşum baba. Çene buradan bura. Ama iyi çaktım ha. Çok güzel oldu be. Vay be. Allah. Ayağımı yine vurdum. Ya var ya. Böyle işlerden de nefret ederim. Bu ne lan? Kar mı? Yürü git. Şunu koy şuraya, lazım olur belki. Of, bu bölüm güzel geçti bence arkadaşlar. Ama ben böyle kapatmıyordum. Ya yirmi dört tane demir topladık. İşte işte başlıyoruz ha. Ee, başlıyoruz ne abi, kafam karıştı ya. Sanki başka bir şey. Yani abi o kadar yoğunum ki şu an. Bayağı bir de kafam karıştı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.